Enteresan.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden Hatay Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı olan iş insanı Ayhan Kara, İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret ederek burada gazetecilere değerlendirmede bulundu.
onuncu ayda e, ceset çıktı. E, bu
İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Diyap Atar, cemiyeti ziyaret eden Kara'ya başarılar diledi.
Öncelikle e, Hatay için e, çıktığınız bu hizmet yarışında da sizlere başarılar diliyoruz.
çok teşekkür ederim.
Sağ olun, açık olsun inşallah.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı aday adayı Ayhan Kara, yaşanan deprem Hatay'ın kaderini değiştirdi. Binlerce insanımızı kaybettik. Hatay'ın yeniden yapılmasında ve inşasında rantsız ve halkın huzuru için çalışma yapmanın çabası içerisindeyim diyerek sözlerine şöyle devam etti.
Doğumlar için söylenir ama e, bu e, ölümcül bir tarih oldu. Ama altı Şubat'ı da maalesef bizler hazırladık, insanlar hazırladı. Yani e, elli yıl boyunca o günün e, faciasını biz büyüttük. Yani iki gün önce Japonya'da yedi nokta dört, kimisi yedi nokta altı diyor ama bir insan bile vefat etmedi.
Evet.
Yani e, o zaman oturup düşünmek lazım. Ya tamam, deprem doğal bir afet ama e, yer altından gelen bir sinsi bir şey, düşman, ama yukarıda da çok ciddi işbirlikçileri var. Yani e, mülk sahibinden inşaatçısına, mimarına, mühendisine, belediyeye, e, denetçisine, e, bu şeye kadar uzanır, Cumhurbaşkanına kadar uzanır. Hepimiz suçluyuz. Yani e, hiç kimse kendini soyutlayamaz. Bu faciayı hep birlikte hazırladık ve maalesef e, kaybı olmayan var mı aranızda?
Hepimiz.
Ya komşusu, ya akrabası, ya çocuğu, ya annesi, ya babası ve şeydir hep e, şey diyorlar. İşte şu kadar insan öldü, şu kadar insan yaralandı. Ya, acının istatistiği olur mu ya? Korkunç bir acıydı. Yani Allah göstermesin ve e, samimiyetle söylüyorum. Depreme kadar muhtemelen e, adaylık düşünmezdim. Depreme kadar. E, işte yürüyor. E, bir takım çarklar dönüyor. E, ama depremle birlikte şehrin, hani e, başvuru yaparken de söylüyorum, ben şehre hizmet için değil, hizmetten ziyade şehri ortaya çıkarmak için e, bu yola baş koydum. Yani şehir yok ki ortada. Antakya diye bir kent kalmadı. Yani bugün başımıza bunlar geldiyse bunun altında imzası olan birçok insan var. Şey de, süreç de çok önemli. Yani sebeplerini irdelemezsek, tartışmazsak, masaya yatırmazsak, o tarihten itibaren, şehri ortaya çıkarmaya başladığımız andan itibaren bütün bu e, olasılıkları, bütün bu sebepleri ortadan kaldırmazsak bu facialarla tekrar tekrar karşı karşıya kalacağız. Yani bu kaçınılmaz. Deprem kuşağındayız. Sürekli böyle bir tehdit var. Giyotin gibi duracak tepemizde. Deprem dirençli şehir ortaya çıkmazsa bu facialara artık şey yapacağız daha sık. Şimdi Deprem bize bir e, bizi bir zorunlulukla karşı karşıya bıraktı. Hani fırsat demeyeceğim, asla fırsat değil. O kadar e, ölen insan canı üzerinden de bu konuşulmaz. Bize bir zorunluluk dikte etti. Dedi ki kartları yeniden karıyoruz. Bakın bugüne kadar yaptıklarınızla geldiğimiz nokta bu. Bu hataları tekrarlamayın. Ve e, ortaya çıkacak şehir e, bir, deprem dirençli olmalı. İki, asla ve asla unutmamamız gereken on binlerce engelli vatandaşımız var şu anda. On binlerce. En son geçen ayın verileriyle üç bin insanımız e, tedaviye cevap vermediği için uzvunu kaybedecek. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir engelliler ordusu. Şehir planlanırken onlara uygun planlanmak zorunda. Yoksa e, zehir olur yaşam onlara.